Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, A Y T matematiğe başlıyoruz. Güzel bir şekilde götüreceğiz. Öncelikle yeni yılınız hepinizin kutlu, mutlu olsun. Ve şunu ekleyeyim mi? Bundan sonraki yeni yıllarımızı çok daha mutlu yaşamak istiyorsak lütfen, lütfen kendiniz için, bu vatan, bu millet için çok daha fazla emek verin. Çok daha fazla çalışın ve istediğiniz yerde görün kendinizi. Kendinizi istediğiniz yerde gördüğünüzde inanın her şey, her şey farklı olacak. Nasıl çalışmanız gerektiğini daha iyi dizayn edeceksiniz. Neler yapmanız gerektiğini daha iyi dizayn edeceksiniz. Bizler de sizlere rehberlik yapacağız. İnşallah güzel yerlere ulaşacağız. Bir sürü mesaj geliyor, bir sürü yorum geliyor. Hocam işte sizin emeklerinizin sayesinde kazanacağız falan diyorlar. Hep şunu söylüyorum. Emek sizin arkadaşlar. Emek sizin. Siz varsanız, siz emek veriyorsanız, siz kazanacaksınız. Ben veya bu işte platformda veya başka yerlerde kendi okullarınızda size emek veren öğretmenlerin hepsi sadece size rehber olacaklardır. Biz bunların ötesine geçemeyiz. Siz emek verirseniz her şey yolunda gider, her şey güzel olur. Önemli olan sizin emek vermeniz, önemli olan sizin bir şeyler için mücadele etmeniz. Mücadele eden kazanır. Hayatın bir mücadele olduğunu unutmayın. Bu yılki mücadeleniz sadece bir sınavla belki ama bundan sonra çok daha farklı mücadeleler vereceksiniz. O yüzden bu yılki mücadeleden güç kazanarak çıkmamız lazım. İstediğimiz işi yapacak şekilde üniversite kazanmamız lazım. Ve bu işi güzel bir şekilde dizayn etmemiz lazım. Şimdi bu ilk videom, bu ilk videom değil yani tabii ki bir sürü videomuz var ama size ödev vereceğim ilk video. Ve bu videoları şu hale getirelim lütfen. Dertleşme alanımız olsun burası. Hepiniz ne hissediyorsanız, o gün ne hissediyorsanız, o gün ne yaşıyorsanız, o gün içinizden ders çalışmak geliyor mu? Çok geliyorsa yazın altına. Gelmiyorsa küfredin. Tamam mı? Hepsini yayınlayacağım. Hepsini yayınlanacak yorumlarınızın. O yorumları görmek istiyorum. Ne yaşadığınızı ve birbirinize de iletişim kurmuş olun. Onların hepsini görmek istiyorum. İşte bu iletişime girdiğimiz zaman bıyıklı matematik tayfası olarak gerçekten güzel bir iletişim kurun. Bir Telegram grubumuz var. iki bin beş yüz kişi falan oldu. Çok güzel iletişim var. Birbirlerine yardımcı olan çok güzel bir ekip var oranın içerisinde. Ve işte bu ekip gün geçtikçe büyüyor. Ben bundan çok mutlu oluyorum. Çünkü biz bir hayal kurarak başladık bu işin içerisinde. Ne dedik? Türkiye'deki Türkiye'deki bütün öğrencilere eşit eğitim şansı tanıyacağız diye başladık. Ve Buna doğru gerçekten çok sağlam adımlarla gidiyoruz. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Sizlerin sayesinde. Çünkü sizler artık doğruyu yanlışı çok fark edebilen bir tayfa haline geldiniz. Ve güzel işler olacak. Biz de güzel çalışmalar yapacağız ama en önemlisi sizin çalışmalarınız. Evet, neyse fazla uzatmayayım. İlk günümüz, ilk günümüz canavar gibi çalışmaya başlayacağız. Canavar gibi bu işi götüreceğiz. T Y T ve A Y T'nin ortak konuları olan fonksiyonlarla başlıyoruz. Fonksiyonların içerisinden geçmeden A Y T matematiği de T Y T matematiği de tam anlamıyla yaptım diyemezsin. Çünkü fonksiyonlardan ne var? İki tane T Y T'de, iki tane A Y T'de kesin soru var. Hatta A Y T'de uygulama kısmını da işin içerisine katarsak soru sayısı fazlalaşacak. Hatta fonksiyonların içerisine trigonometrik fonksiyonlar, logaritmik fonksiyonlar falan diye eklersen iş çığırından bile çıkıyor. O yüzden fonksiyonlar bizim için çok önemli. Çok önemli, çok önemli. O yüzden ne olur, ne olur fonksiyonlar, diğer konulara bir çalışıyorsan fonksiyonlara iki çalış. Fonksiyonların grafiklerinin ne demek olduğunu bil. Fonksiyonda değer yazma, hesaplama sorularının ne demek olduğunu bil. Tanım kümelerinin, değer kümelerinin nasıl yazıldığını bil. Ve en önemlisi, video ders notumuz yok şu anda. P D F'lerimiz var videoların altında. Lütfen kendi notlarını alarak çalış. Tamam mı? Anladığını düşündüğün şeyin bile notunu al. Çünkü iki gün sonra unuttum dediğin şey olacak o. Not olarak çalış. Tekrar nasıl yapacağım diyorsun ya, o notların üstünden tekrar yapacaksın. Neyse, çok fazla uzatmıyorum. Bizim bir hayalimiz var, unutma. Ne o hayalimiz? O üniversite kazanılacak. O üniversitenin kapısından biz içeri gireceğiz. Ama herhangi bir üniversite değil. İstediğimiz üniversitenin, istediğimiz bölümü kazanacağız. Buna inan ve hiçbir zaman motivasyonu düşürme. Motivasyonun düştüğü zamanlar olacak. Ben seni tutacağım, kaldıracağım. Bir arkadaşın seni tutup kaldıracak. Ailen seni tutup kaldıracak. Ama sen güçlü olmayı bileceksin, tamam mı? Sen daima dimdik duracaksın ki biz seni tutabilelim. Biz seni tutabilecek bir tarafın varsa seni tutabiliriz. Ama sen yelkenleri suya indirirsen arada kaybolan tayfanın içerisinde olursun. Ben bunu istemiyorum. Biliyorum ki sen de bunu istemiyorsun. O zaman bir kitabı, bir kitabı beraber çözeceğiz. Hatta video ders notlarını, konu anlatımlarında dinliyorsan iki kitabı çözmüş olacaksın. Orada olan soru onda yok, orada olan soru onda yok. Tamamen harmanlanmış bir şekilde seni A Y T matematikte en üst seviyeye çıkarmaya ben ant içtim.
Sen de ant iç ve bu işi başaralım. Hadi fazla uzatmıyorum, daha fazla kampımıza bakalım. Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde, güzel bir şekilde bu işi bitirelim. Evet, öncelikle kimin kampındayız? A Y T matematiğe yeni başlıyorum veya başladım hocam ama tam verim alamadım diyen arkadaşlarımın kampı. Çok verim alacaksınız bu kamptan. Ne olur bırakmayın. En az benim verdiğim kamp düzeninde en az matematiğe günlük iki saat, üç saat, dört saat falan vakit ayırın. Bol soru çözün. Bol soru çözün. Bol soru çözdüğünüzde A Y T matematiğin önünde hiçbir şey duramaz. Şimdi bakalım kampımız nasıl başlıyor? Hemen bir Ocak Cuma günü başlıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Fonksiyonlar bir ve ikinci video. T Y T matematik yazan videolar ama benim oynattığım, ya hazırladığım oynatma listesindeki birinci ve ikinci. Yani temel fonksiyonlardan başlayan fonksiyonları anlattığım videoların başı. Hemen Cuma günü bir ve ikinci videoyu izleyip altın kitaptan bir ve ikinci testi çözüyorsun. Eğer içi elinde platin kitap varsa, platin kitabımız ne arkadaşlar? T Y T soru bankamız. Bu T Y T soru bankasının da yani o T Y T kampına devam eden tayfamız oranın da birinci ve ikinci testini bugün çözüyor. Yani iki kaynaktan çözerek götürüyorsun. Hemen cumartesi gününe geliyorum. Cumartesi günü hemen fonksiyonların üç ve dördüncü videosunu izliyorsun. Konuyu böyle pekiştireceksin ki kafanda dipçik gibi oturacak. Altın kitaptan kaçıncı testi çözüyorsun? Üçüncü testi. Yine T Y T matematik soru bankasımızdan yani ee, platin kitabımızdan da kaçıncı testi çözüyorsun? Üçüncü testi çözüyorsun. Pazar günü ödevlerini vermiyorum. Çünkü bu süreç içerisinde haftalık vermeyeyim. İki günde falan bir video atayım ki motivasyonun sağlam olsun, motivasyonun güçlü olsun. Selim Hoca'nın hep yanında olduğunu hisset. Tamam mı? Şimdi A Y T'ye yeni başladım diyenler hemen, hemen fonksiyonlar, T Y T A Y T ortak konusu burası, tamam mı? Hem T Y T'den iki net kazanacaksın, hem A Y T'den iki net kazanacaksın ve adım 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 yukarı yükseleceksin. Hadi şimdi ben mezunum diyen arkadaşlarınkine bakalım. Evet, şimdi ben mezunum hocam veya bu konuları dinledim belli bir yere kadar götürdüm diyen arkadaşlarımızın sayısı da yaptığımız analize göre yüzde otuz civarında. Şimdi bu arkadaşlarımız altın kitaptan alacaklar, hemen tekrar yapacaklar. Şimdi şunu söylüyorum, videoları izleyin demedim size, dikkat ederseniz. Bakın burada sizin videoları izlemenize gerek yok. Niye gerek yok? Bu konulara çalıştım dediniz çünkü. Ama ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bizim kitaplarımızın uygulamada çözümleri var da uygulamadan çözmeyeceksiniz. Açın, videoları bir tık hızlandırın. Benim buradaki yaptığım şeyler zaten konu anlatımı kadar detaylı. Bütün her şeyi tekrar ettiriyorum sana. Bilgilerini vererek, tamam mı? Yarın sabah ilk videosu gelecek. Tamam mı? Şimdi o zaman sen ne yapıyorsun? Hemen cuma günü altın kitaptan bir, iki, üçüncü testi yapıştırıyorsun.
Platin kitapta elinde var mı? Platin kitabında ilk üç testini yapıştırıyorsun. altı testi cuma günü gömüyorsun. altı testi çözmen senin yaklaşık işte ortalama on altı soru olduğunu düşünürsen, birer dakika ayırırsan altı test doksan altı dakikanı yapar. doksan altı dakikada iki saatlik gibi bir buçuk saat olur da iki saat diyelim bir süren alır. O kadar vakti matematiğe ayır. Çünkü hem T Y T matematik hem A Y T matematik çalışmış olacaksın. Cumartesi gününe geldiğimde altın kitabının dört beş altısını ve platin kitabının da yine dört beş altısını, bakın platin kitabında bir iki üçünü, altın kitabının da dört beş altısını beraber çözerek çat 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 götüreceksin. Bak bu programa uyan bir şey söyleyeyim mi sana? İnan bana. Kendisi bile inanmayacak nerede olduğuna. Attım kalemi. Kalemi attım, artık top sende. Ben hep yanındayım. Yorumlarını bekliyorum. Ne istiyorsan yaz. Ne istemiyorsan yaz. Hayal ettiğini yaz. Kafandakileri yaz bana. Tamam mı? Çünkü ben senin için varım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.